Ben sizi dost bilmiştim Veronika. Hiçbir şeyim olmasa bile ağlayacağınız omuz olurum demiştim. Siz benim müsaadem olmadığını bile bile arkamdan iş çevirdiniz. Benim kızımın, benim yavrumun onuruyla oynadınız. Şunu aklınıza iyice sokun. Benim kızım bu kılıkları giymeyecek. Bu konağa gelmeyecek. Benim ailemden hiç kimse gelmeyecek bu konağa. Bizim topraklarımızı, bizim şehrimizi işgal ettiniz. Gücümüz yetmedi şimdilik. Ama onurumuzu ezmenize müsaade etmeyeceğiz. Hiçbirimiz etmeyiz. Size itimat etmekle çok büyük hata etmişim, yazık.
Azize hemşire, ben şahidim. Kirya Veronika'nın kesinlikle kötü bir niyeti yoktu. O mektup, Leon'un yazdığı o mektup o kadar muazzamdı ki onların kavuşmasını istedi. Hepimiz istedik. Savaşın içinde yeşermiş bir sevdayı kutsamak istedi.
Siz bizim adetlerimizi bilmezsiniz. Benim kızımın istikbalini nasıl kararttığınızdan haberiniz yok.
Yerden göğe kadar haklısınız. Sizden özür diliyorum. Müsterih olun. Bundan sonra ne oğlumun ne de ailemin ailenizle hiçbir münasebeti olmayacak, size söz veriyorum.
İyi.